Merhaba arkadaşlar, Öküz Adamlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mount & Blade 2 Bannerlord meydan savaşlarında ve kale kuşatmalarında kullanabileceğiniz en etkili taktikleri, asker seçimlerini ve formasyonları anlatacağım. Bu rehber size savaş alanında üstünlük sağlamanıza ve fetihlerinizi kolaylaştırmanıza yardımcı olacak. Abone olduysanız ve beğeni attıysanız haydi hemen başlıyoruz. Meydan savaşlarına ilk başlıyoruz. Öncelikle asker seçimimiz çok önemli. Meydan savaşlarında başarılı olmanın ilk adımı doğru askerleri seçmek. Ordunuzu oluştururken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Gelelim piyadelere. Piyadelerin avantajları. Piyadeler düşman saldırılarına karşılamak ve cephe hattını korumak için ideal bir birlik. Zırhlı piyadeler düşmanın ok ve mızrak saldırılarına karşı dayanıklıdır. Dezavantajlarına gelecek olursak hareket kabiliyetleri sınırlı ve süvari saldırılarına karşı savunmasız olabiliyorlar. Okçulara gelelim. Okçuların avantajları. Okçular uzaktan hasar vermek için mükemmeldir. Onları yüksek yerlere veya ordunun arkasına konumlandırarak düşmana sürekli baskı yapabilirsiniz. Dezavantajlarında ise yakın dövüşte zayıflar ve korunmaya ihtiyaç duyuyorlar. Süvarilerin avantajları ise düşman hatlarını bozmak ve hızlı saldırılar düzenlemek için kullanılır. Hafif süvariler düşmanın okçularını hedef alırken ağır süvariler düşman piyadelerini parçalayabilir. Süvarilerin dezavantajları etkili olmaları için geniş alanlara ihtiyaçları vardır. Pusuya düşme riskleri yüksektir. Dar alanda süvari kullanımı çok etkisizdir. Formasyon ve avantajları. Kare formasyonu. Kullanım alanı savunma. Avantajları piyadelerinizi kare formasyonuna dizerek okçulara süvari saldırılarına karşı korumalarını sağlayabilirsiniz. Bu formasyon özellikle çevresel saldırılara karşı etkilidir. Dezavantajlarında ise hareket kabiliyeti düşüktür, hızlı pozisyon değiştirmede zorlanılır. Kalkan duvarı. Kullanımı savunma, bazen de saldırıda kullanılabiliyor. Avantajları okçularınızı veyahut da normal piyadelerinizi tek sıra ve sıkışık halde dizerek geniş bir ateş hattı oluşturabilirsiniz. Bu süvari saldırılarına veyahut da piyade saldırılarına karşı etkili bir savunma olur. Aynı şekilde sıkışık bir düzende ilerleyerek hattı bozmadan düşmanı yarabilirsiniz. Dezavantajlarına gelecek olursak düşman süvarilerin ani saldırılarına karşı dağılma mevcuttur. Kama pozisyonu yani V pozisyonu. Kullanım alanı kesinlikle saldırıdır. Avantajları arasında düşman hatlarınızı yarabilir ve düşmanı şaşırtabiliyorsunuz. Bu formasyon yüksek hız ve darbe gücü sağlar aynı zamanda. Yan etkileri ise yanlardan saldırılara karşı savunmasızdır. Çizgi formasyonu. Kullanım alanı savunma ve saldırı. Piyadeleri geniş bir çizgi halinde dizerek düşman hatlarını karşılamak ve cepheyi genişletmek için kullanılır. Bu formasyon düşmanın ilerlemesini zorlaştırıyor. Dezavantajlarında merkezdeki birlik birliklerin korunmasız kalmasına neden olabilir. Yay formasyonu yani yuvarlak daire formasyonu kullanım alanı saldırı. Düşmanı kuşatma ve çevreleme için kullanılır. Yani meydan savaşının ortasında yuvarlak pozisyonu aldırdığınızda bu formasyon düşmanın kaçış yollarını kapatarak onları sıkıştırır. Dezavantajları ise merkezi zayıf bırakabilir. O yüzden ordunun belli bir kısmına bu komutu verin. Sütun formasyonu. Kullanım alanı hızlı ve hareketli saldırılarda kullanılır. Avantajları hızlı hareket ve dar geçitlerden geçiş için idealdir. Bu formasyonu hızlı ilerleme ve ani saldırılar için kullanabilirsiniz. Dezavantajları ise yan saldırılara karşı savunmasızdır. Geniş cephe oluşturulamaz. Kısacası tavsiye etmiyorum bu saldırıyı. Taktikler. Bu taktiklerde, stratejilerde meydan savaşlarında ne yapmalıyız? Kanat harekatları düzenleyebiliriz. Süvarilerinizle düşmanın hatlarının kanatlardan saldırarak düşmanın düzenini bozabilirsiniz. Bu taktik okçularınızı daha etkili olmasını sağlar. Fırsatçı saldırılar. Düşmanın zayıf noktalarını tespit ederek ani saldırılar düzenleyin. Özellikle düşman okçularına yapılan hızlı saldırılar onları etkisine büyük ölçüde azaltabilir. Tabii ki bu fırsatçı saldırıları manevra kabiliyeti hızlı atları olan süvarilere yaptırılmalıdır. Yüksek yer avantajı. Okçularınızı yüksek yere konumlandırarak daha geniş bir görüş açısı ve menzil avantajı elde edebilirsiniz. Kale kuşatmaları. Nasıl kale kuşatılır veyahut da nasıl kale savunulur? Öncelikle kale kuşatmalarına gelelim. Kale kuşatmalarında başarı iyi bir hazırlık ve strateji gerektirir. Öncelikle kuşatma silahlarını ele alalım. Mancınık. Düşmanın duvarlarını, yapılarını yıkmak için kullanılır. Ayrıca savunma kulelerini ve iç kaleyi hedef alarak düşman birliklerini saf dışı bırakabilir. Koçbaşı. Kalelerin kapılarını kırmak için kullanılır. Ağır zırhlı piyadeler tarafından mutlaka korunmalıdır. Kuşatma kulesi. Askerlerin duvarlara tırmanmasını sağlar ve okçularınızın koruma altında ateş etmesine imkan verir. Duvarlara ulaşana kadar koruma sağlanmalıdır. Merdivenler. Hızlı bir şekilde duvarlara tırmanmak için kullanılır. Ancak askerleriniz duvara tırmanırken savunmasız kalabilirler. Çoklu cephe saldırısı. Birden fazla cepheden saldırarak düşmanın savunma düzenini bozabilirsiniz. Bu düşmanın kaynaklarına ve dikkatini bölerek içeriye sızmanızı kolaylaştırır. Örneğin bir taraftan merdivenlerle çıkarken diğer taraftan kule ile saldırırken aynı zamanda mancınık ateşi yapılması gibi. Peki kaleleri nasıl savunmalıyız? Kalenizi savunurken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Öncelikle savunma silahları. Kalede bulunan mancınıklar ve okçular düşmanın kuşatma silahlarını ve askerlerini etkisiz hale getirebilir. Bu silahları mutlaka kullanın. Duvar savunması. Okçularınızı duvara konumlandırarak düşmanın ilerlemesini yavaşlatın. Okçularınız yaklaşan düşmanı daha içeri girmeden ağır hasar verebilir. Dar geçitlerde, merdivenlerde savunarak düşmanın içeri girmesini zorlaştırabilirsiniz. Piyadelerinizle bu geçitleri sıkıca tutun. Düşman içeri girdiğinde iç kale savunmasını düzenleyerek düşmanı sıkıştırabilir ve geri püskürtebilirsiniz. İç kalede zırhlı piyadeler ve okçularınızı stratejik noktalara yerleştirin. Genel ipuçları ve taktiklere gelecek olursak mutlaka askerlerinizin moral yönetimini yapın. Askerlerinizin morali savaşın kaderini belirleyebilir. Düşman komutanını öldürmek veya önemli bir zafer kazanmak askerlerinizin moralini yükseltir. Morali düşük olan askerler savaş alanında daha çabuk kaçar ve verimlilikleri düşer.
Bu yüzden moral yönetimi çok önemlidir. Moral yönetimi için ise bol parça et, üzüm, tahıl veya bol çeşitli yemekler kısacası. Bunları verdikçe zaten susuyorlar, moralleri yerlerinde oluyor. Kaynak yönetimine gelecek olursak, savaşlardan önce ordunuzu iyi besleyin ve teçhizatlarla yenileyin. Kaynaklarınızı doğru yönetmek uzun vadede başarılı olmanızı sağlar. Kuşatma sırasında ordunuza yeterli yiyecek ve mühimmat sağlayarak uzun süre dayanabilmelerini sağlayın. Özellikle saldırıda ise karşı tarafın besini veyahut da işte tahılı kısıtlıdır. Sizinki ise daha fazla olduğunda mutlaka ve mutlaka adamlar açlıktan kırılır. Sonrasında kale fetihleri sizin olsun. Evet arkadaşlar, bugün Bannerlord'da savaş taktiklerini ve stratejileri üzerine kapsamlı bir rehber sunduk. Doğru asker seçimi, etkili formasyonlar ve stratejilerle savaş alanında nasıl üstünlük kurabileceğinizi öğrendiniz. Kale kuşatmaları ve savunmaları konusunda da başarılı olmak için gerekli bilgileri de paylaştık. Umarım bu rehber sizin için faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar.